Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı dersi, e, ders kitabı çözümlerini yapıyoruz. Sayfa yüz yetmişteyiz. Yani yüz yetmişinci sayfayı ne yapacağız bugün? Sizlerle beraber işleyeceğiz. Şimdi sayfa yüz yetmişte sevgili arkadaşlar bize harita, e, hikaye haritacısı diye bir bölüm var. Tabii e, onun üstünde, onun üstünde e, aşağıdaki çalışma basamaklarına göre e, Eskici adlı hikayeyi çözümleyiniz diye A, B, C şıkları verilmiş. Buradaki e, şıklarda size bir yönerge vermiş. Bu yönergeye göre işte takım oluşturuyoruz e, ve bu takım oluşturmaya göre çalışmalar yapıyoruz. Biz e, bunları e, yapmayacağız. Siz sınıfta zaten hocanızla, arkadaşlarınızla yapacaksınız. Biz hikaye haritacısı bölümünde ekranda da gördüğünüz gibi hikaye haritasını beraberce ne yapacağız arkadaşlar? Dolduracağız. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki hikayenin e, yaşandığı zamanı ve mekanı inceleyiniz. Hangi hikayeydi bu? Eskici hikayesi. Sorumuz ne? Ders çalışmada sayfa yüz yetmiş en başta diyor ki aşağıdaki çalışma basamaklarına göre Eskici adlı hikayeyi çözümleyiniz. Şimdi çözümleyelim. Hikayenin kişileri nelerdir? Kimlerdir? Düzeltiyorum. Nelerdir olmaz değil mi? İnsan için kim diyoruz? Kimler veya nesneler için e, ne diyoruz? Tamam mı? Unutmayalım arkadaşlar. Evet. Kişiler yani karakterler kimler? Sevgili arkadaşlar Hasan, Eskici ve halası. Bunlar nedir? Karakterlerimizdir. Eskici hikayesindeki karakterlerimizdir. Tablodaki sol bölümdeki e, kısma bunu yazıyoruz. Gelelim sağ tarafta olay. Olay nedir? Öksüz kalan Hasan'ın halasına gönderilmesi ve yabancı bir toplumda ruhsal sıkıntı, ruhsal çöküntü çekmesi. Evet. Zaman on dokuzuncu yüzyılın sonları. on dokuzuncu yüzyıl, on dokuzuncu yüzyılın sonları. Osmanlı Devleti'nin son yılları diyebiliriz arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılın sonları, Osmanlı Devleti'nin son dönemleri, yılları. Mekan e, halasının evi arkadaşlar ve sokak şeklinde söyleyebiliriz. Niye diyoruz? Öncelikle halasının evi. Orada kalmaya gidiyor. Filistin bölgesi biliyorsunuz, Filistin'e. Orada e, sokakta da eskiciyle evi, evlerinin, e, halasının evlerinin önünde eskiciyle e, bir arada oluyor. Dolayısıyla sokakta var. Ha, onun öncesinde ufak mekanlar, mesela liman vardı değil mi? Geminin güvertesi vardı.
Ha, bunları da not alabiliriz ama temelde halasının evi, sokak diyebiliriz. Diğer dediklerini de unutmayın. Hani hocanız belki diğerleri nedir diye sorabilir. İşte güverte var, liman var oradan, değil mi? İstanbul'dan, Marmara bölgesinden, İstanbul'dan hareket et. Devam edelim arkadaşlar. Çatışma. Şimdi sevgili arkadaşlar, çatışma nedir burada? Farklı bir kültüre adapte olamama, yalnızlık çekme, garip olma. Farklı bir yurtta, farklı yabancı bir yerde biz kalsak arkadaş, orada olsak bize garip derler. Tamam mı? Garip. Garip bir anlamı da budur. Evet. Dolayısıyla çatışma budur diyebiliriz, yazabiliriz. Anlatıcı ve bakış açısına baktığımız zaman üçüncü tekil şahıs anlatıcı, kurmaca kişi, kurmaca anlatıcı burada. Üçüncü tekil şahıs ağzından bir anlatım var. Bakış açısı ise gözlemci bakış açısı. Gözlemci bakış açısında arkadaşlar hatırlayalım. Gözlemci bakış açısı nesnel bir anlatma. Gördüklerini olduğu gibi ne yapmakta? Aktarmaktadır. Ee, kahramanların iç dünyasını ne yapmıyor? Bilmiyor. Bu yönüyle ilahi bakış açısından ayrılıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayalım. Eski e, videolarımızda bunlara değinmiştim. E, şimdi şöyle bir hatırlatma babından söylüyorum. Unutmayalım. Evet. Şimdi devamına bakarsak bir yol gösteri gösterme adına hikayede diyor yaşananları resmediniz. Bunu siz yaparsınız, yapacaksınız. Resmederken gerçeğe ve kurguya dayalı, dayalı ifadeleri belirliyorsunuz. Ve resimlerinizde diyor hikayede tespit ettiğiniz değerleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bunları e, hikaye kahramanının yerine geçerek canlandırınız diyor. Bunları <clears throat> sınıfta hocanız uygulatacak. Ve sayfa yüz yetmiş bire geçelim arkadaşlar. Sayfa yüz yetmiş birde de sevgili arkadaşlar karakter analizcisi başlığı altında bize bazı sorular yöneltmiş. Bunlara çok kısa değinip çalışma kağıdına geçelim arkadaşlar. Hemen sayfanın sonundaki. Şimdi diyor ki hikayedeki karakterlerin fiziksel ve ruhsal özelliklerini analiz ediniz. Yani fiziksel ve ruhsal tasvirini yapıp onları analiz edeceğiz. Fiziksel olarak işte saçı nasıl, yüzü nasıl, burnu nasıl, vücudu nasıl, uzun mu, kısa mı, şişman mı vesaire. Yani dış görünüşü ne yapacağız? Aktaracağız. E, karakter bakımından e, ise bu da ruhsal yöne giriyor arkadaşlar. Ruhsal tasvir. Orada da işte eskicinin, halasının, Hasan'ın ruh halini ne yapacağız? Ortaya koyacağız. Bunu hocanız sözlü veya yazılı olarak isteyebilir. Hangisini istiyorsa ona göre yapacaksınız. Hikayedeki kahramanları daha yakından tanımak amacıyla merak uyandıran sorular hazırlayınız. Bu da özgün arkadaşlar. Sizler soru hazırlayabilirsiniz. İşte Hasan neden gitti? Neden annesinin ölümünü nedendi? Ee, ilk başta heyecanlıyken niye sonra heyecanını kaybetti? Ee, ondan sonra Hasan büyüdü mü? Büyüdükten sonra döndü mü? Gibi bir sürü sorular üretebiliriz arkadaşlar. Ya ben genişlettim tabii bunlara hikayede bu son söylediğimi e, büyümesi vesairesi yok biliyorsunuz. İşte acaba eskici neden oraya gitti vesaire sorular üretin. Bu soruların cevaplarını diyor sınıf arkadaşlarınızla tartışın ve kahraman analizi yapın. Kahramanlar davranış ve düşünceleriyle toplumun belli bir kesimini temsil eden ortak davranışları yoksa kendilerine has tutum ve davranışlar mı geliştirmiştir? Bunları ortaya koyalım. Bunları ne yapalım? Tespit edelim arkadaşlar. Ve sonraki e, soruda da takım çalışmanızı zamanı etkili kullanarak sınıfta sununuz. E, bütüncül puanlama anahtarı ile de sunumları değerlendiriniz diyor. Bunlar sizin sınıfta öğretmeninizle yapacağınız ve kendinizin yapacağı şeyler. Şimdi gelelim çalışma kağıdına. Sayfa yüz yetmiş bir. Evet, çalışma kağıdı. Diyor ki buradaki soruları cevaplandırın ve e, değerlendirin. Şimdi e, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki hikayenin ana fikriyle yapı unsurları arasındaki ilişkiyi e, yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar ana fikir nedir burada? Daha doğrusu tema diyelim. <clears throat> Kitabımız öyle demiş. Hatırlayın ben sayfa yetmiş ikiyi işlerken yetmiş iki veya yetmiş üçte hatırlarsanız e, orada ne demiştim arkadaşlar? E, ana fikir ve e, tema nedir? Aralarındaki farkları e, açıklayınız demiştim. Bazı kaynaklar temayı da ana fikir yerine kullanmakta. Bazı kaynaklarımız ana fikri düşünce yazıları için, e, temayı e, sanatsal metinler için kullanır. Burada yazarımız e, sanatsal metin olmasına rağmen ana fikir diyor. Çünkü ana fikir cümlele, cümle halinde, yargı bildiren cümle halinde olur arkadaşlar. Tema genellikle cümle halinde olmaz. <clears throat> Dolayısıyla biz burada e, kitabımızın ifadelenmesiyle söyleyelim ama tema şeklinde e, aktaralım. Bakın tırnak içine aldım. Arkadaşlar burada ana fikir olarak veya verilmek istenen temel mesaj olarak, tema olarak memlekete duyulan özlem ve gurbette çekilen yalnızlık nedir? E, ana fikrimizdir, temamızdır. Cümleleştirirsek memlekete duyulan özlem ve gurbette çekilen yalnızlıktır diyebiliriz. <clears throat> Hikayenin yapı unsurları arkadaşlar olay, kişi, zaman, mekan ana fikrin iyi ve doğru anlaşılmasını sağlamıştır. Bunu sağlama üzere yazar tarafından ne yapılmıştır? Bir araya getirilmiştir arkadaşlar, kurgulanmıştır. Gelelim ikinci sorumuza. Hikayede tespit ettiğiniz yapı unsurlarını hikayenin yazıldığı dönemin toplumsal özellikleri açısından değerlendiriniz. Değerlendirmelerinizi yazınız arkadaşlar diyor. Şimdi arkadaşlar hikayedeki yapı unsurları hikayenin geçtiği zaman dilimine, olaylara, toplumsal yapı ve iletişim biçimlerine uygundur. Yani o dönemi, o Osmanlı'nın son dönemini ne yapmaktadır? Birebir göstermektedir. Onu yansıtmaktadır. Burada tabii kimsesizlik kavramı, göç kavramı, bakın bir yerden ta Marmara bölgesinden, İstanbul'dan Filistin'e geliyor çocuk, değil mi arkadaşlar, gemiyle. Kolay bir olay değil. O günün yaşam şartları, hatta zor yaşam şartları, kültürel farklılıklar. Mesela e, hatırlayın limana tüm halasının komşuları falan gelmişti Hasan'ı görmek için. Hatta böyle bir soru cevaplamıştık. Çünkü payitahttan, e, başkentten bir çocuk geldi. Acaba nasıl? Giysisi nasıl, duruşu nasıl, sevimli mi değil mi? Merak, meraklı gözler gelmiş onu ne yapıyor orada? Görmek istiyor. Dolayısıyla o günkü o şartlar, yaşam şartları, göç kavramı, e, kimsesizlik ve benzeri e, durumlar hikayede ne yapılmakta? Aktarılmakta. Gelelim arkadaşlar bir e, diğer soruya, son soruya. E, hikayeden hareketle diyor yazarın sanat anlayışını ve dünya görüşünü esere nasıl yansıttığına dair çıkarımlarda bulunur. Yani biz kendimizden çıkarımlarda bulunacağız. Biz burada size bir yönlendirme yapıyoruz. Siz kendi düşüncelerinizi bu yönde cümlelerinizde yazarsınız arkadaşlar. Ee, bir defa yazar gerçekçi bir anlatım yapıyor. Gerçekçi bir anlatım bakışına, bakış açısına, yani realist bir bakış açısına sahiptir diyoruz, diyebiliriz. Toplumdaki göç, yetim, öksüzlük durumu, yetim öksüz kalma sorunlarına ne yapıyor? E, değiniyor arkadaşlar. E, aynı zamanda ailelerin e, bu yetim öksüz e, kalan çocuklara e, farklı e, yaşamsal alanlarına e, ne yapıyor? Dikkat çekiyor. Bunların davranışlarına dikkat çekiyor ve e, bu anlatımıyla, yani o e, kavramları, o e, toplumsal şartları o kadar güzel işliyor ki okuyucuyu bu yönüyle ne yapıyor? Etkiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla yazar bu şekilde e, dünya görüşünü de esere aktarıyor. Yani Necip Fazıl'ın deyişiyle çay bardağındaki şekerin arkadaşlar eritilmesi gözükmüyor ama içtiğimizde onun tadı, tadını anlıyoruz. İşte yazar da o kadar güzel işliyor ki biz bu saydığımız toplumsal sorunları, göç kavramını, yetimlik kavramını, öksüzlük kavramını ne yapıyoruz? Orada hissediyoruz. O dönemin yaş- yaşam şartlarını ne yapıyoruz? Hissediyoruz sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, bu bölümle videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda sayfa yüz yetmiş üçe geçeceğiz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.